Herkese merhabalar. Beni ilk defa görüyorsanız ismim Mukaddes. 2020 Eylül'den itibaren bu kanalda eğitim, motivasyon, kişisel gelişim, tıp fakültesi, YKS içerikleriyle alakalı videolar çekiyorum. Ve beni genelde bu şekilde tanıyorsunuz. Bugün artık 2 yıllık bir hekim ablanız olarak sizinle YKS sonrasında birazcık hasbihal edeceğiz. Şimdi bana diyeceksiniz ki abla senin döneminin üzerinden yıllar geçmiş. Bu konuyu konuşacak kişi sen misin? Evet haklısınız, yıllar geçti. Fakat ben size matematik nasıldı, fiziği şöyle çözün gibi bir tavsiye vermeyeceğim. Size başarılı olsanız da, başarısız olsanız da, iyi bir derece yapsanız da, iyi bir derece yapmasanız da hayatta tam olarak öz nedir? Sizi neler bekliyor? Nasıl hissediyorsunuz? Gelin biz sarılalım konuşması yapacağım. Bunları söyleyeceğim. Ben biliyorum ki benim eski videolarım hala izleniyor. YKS içerikleri, mezuna kalma, işte derece yapma, 4 kere mezuna kalma gibi gibi. Hala tıp fakültesi vloglarım izleniyor. Hatta ben tıp fakültesi kongrelerine konuşmacı olarak gittiğimde oradaki insanlar bana senin videolarını izliyorduk ve şu an seninle meslektaşız. Bu sefer de tıp fakültesi vloglarını izliyoruz. Şu anda da hekimlikle alakalı anlattıklarını izliyoruz diyorlar. Onun için şimdiden sürçülisan edersem affola, fakat birkaç kelimeyi artık bir olgun birey olarak, artık bir hekim ablanız olarak, artık yetişkin bir birey olarak söyleyeceğim ve bunu tamamen sizin şu an ne yaptığınızı bilmeden, nasıl bir sıralama beklediğinizi bilmeden konuşmaya çalışacağım. Dostlar, öncelikle derece yapmak ne demek? İyi bir derece yapmış olabilirsiniz. İyi bir derece kime göre? 10 bin mi? 20 bin mi? 100 bin mi? 200 bin mi? Milyonlarca insan sınava giriyor. Çok farklı şeyler bizi bekliyor. Derece yapmaktan kastımız nedir? Öncelikle bu algıyı bir yıkalım. Derece yapmak dediğimiz şey kimine göre tıp fakültesi yazmaktır, kimine göre iyi bir mühendis olmak, kimine göre iyi bir hukukçu olmak, kimine göre hemşire olmak, kimine göre öğretmen olmak, kimine göre üniversite sınavına girmemek, esnaf olmak, kendi hayatına bakmak, asker polisi olmak, kendi işini yapmak, tarımla ilgilenmek gibi şeylerdir. Şimdi günümüz Türkiye'sinin ben farkındayım. Bahsedeceğimiz şey torpiller, atanamama, KPSS vesaire vesaire bir sürü şey olacak. Ben bunlara değinmeyeceğim dostlar. Ben neye değineceğim biliyor musunuz? Bizim hayatımızdaki en yanlış algıya değineceğim. Şimdi diyeceksiniz ki en yanlış algı ne? Bizler mutluluğu derece yapmak zannediyoruz. Bizler mutluluğu YKS sınavından çıkıp ağlamamak zannediyoruz. Bizler mutluluğu önümüzdeki engelleri aşınca huzur zannediyoruz. Bunlar mutluluk getirecek zannediyoruz. Ve sonra mutluluk bir uçurtma oluyor, göğe doğru yükseliyor. Ömrümüzün sonuna kadar bunun peşinde koşup duruyoruz. Mutluluk gerçekten bu mu peki? Hayır değil. Yaklaşık bir yıldır terapi alıyorum. Hatta bir yıldan fazla olacak. Son seansımda terapistime dedim ki, Hüngür hüngür ağlıyorum. Ben kendime hiç bu kadar yüklenmezdim. Çok yükleniyorum son zamanlarda dedi. Ve bana ne dedi biliyor musunuz? Mukaddes Hanım, yanılıyorsunuz. Siz kendinize hep çok yükleniyordunuz. Başından beri böyleydiniz dedi. Ve sonra bir an durup dedim ki evet, kendime o kadar çok yükleniyordum ki. Bizler genelde başarı anksiyetesi olan insanlarız. İnanın beni boş bıraktığınızda durup ben niye boşum diyorum. Şu an raporluyum, belimden dolayı rahatsızım, buradayım. Tonla plan yapmıştım. Bakın bir sağlık sorunu. Ne yaptı? Beni bu sandalyeye bağladı. Şimdi beni izleyen insanların hepsi eşit olarak mı beni izliyor? Arasında annesi babası olmayan insanlar var. Arasınızda depremzede olanlar var. Aranızda maddi durumu yerinde olmadığı için çalışamayanlar, kitap bulamayanlar var. Aranızda maddi durumu çok iyi olup bir sürü özel ders alanlar var. Aranızda aile evinde huzur bulamadığı için bir şekilde bir bölüm yazıp gidip KYK yurdunda çalışmaya çalışanlar olacak. Aranızda benim gibi maddi manevi sebeplerden daha iyi derece yapsa da kendi şehrindeki yeri yazanlar olacak. Aranızda büyük şehirlere gidip huzurlu olanlar olacak. Aranızda büyük şehirlere gidip kaybolanlar olacak. Ne olursa olsun hepiniz sonunda ne olacaksınız biliyor musunuz? Birer insan, birer birey olacaksınız. Öncelikle bunu anlamamız gerekiyor. Şimdi dostlar, ne istediğinizi bilmiyorum. Hangi bölüm istediğinizi de bilmiyorum. Fakat size şu süreçte ne yapmanızla alakalı şöyle güzel bir örnek verebilirim. Elinize beyaz boş bir A4 kağıdı alıyorsunuz. Ve duruyor diyorsunuz ki ben neredeyim? Hangi noktadayım? Şu noktadayım. Ne yaptım? Şunu yaptım. Elimdeki seçenekler neler bunlar? Mezuna mı kalmalıyım? Kalmamalı mıyım? Öncelikle benim mezuna kalmayla alakalı videomu izleyebilirsiniz. Ben hep şu örneği veriyorum. Ne istiyorsunuz ve istediğiniz yere ne kadar mesafedesiniz, ne kadar uzaklıktasınız? Eğer çok uzaklıkta değilseniz, koşsanız, yürüseniz yetişebileceğiniz bir sıralamadaysanız ben kalınmasını tavsiye ediyorum. Fakat bu benim fikrim. Sizin aile dinamiğiniz, sınav dinamiğiniz, kapasiteniz ne kadar inanın onu bilmiyorum. Eğer mezuna kalmayacaksanız ya da şu an elinizdeki sıralamayla bir yerler yazacaksanız bu sefer deyin ki nereye yazmalıyım? Neresi en mantıklı yer benim için? Bu arada hangi anlamda mantıklı? Kendinizi geliştirme anlamında, üniversitenin imkanları anlamında, aile evi ya da değil o anlamda, büyük şehir küçük şehir anlamında, sizin bölümünüz anlamında. Elinizdeki bu seçeneklere baktıktan sonra ben ne olmak istiyorum? Tam olarak nereye gitmek istiyorum? Nereye varmak istiyorum? Buna bakın. Ve vardığınız sonuçları şöyle maddeler halinde, seçenekler halinde yazın ve onlar arasında kıyas yapın. Boş bir A4 kağıdı boş bir zihin demektir. Sizi gerçekten çok iyi bir şekilde iyi bir yerlere taşıyacaktır. Kafanızda bir şeyleri yazmadan böyle karman çorman hissedersiniz. Yazdığınızda listeli halde görürsünüz. Onun için ben daima yazmayı düşünüyorum. Yazmayı öneriyorum.
Düşündüğümüzde kafamızda birçok şey beliriyor. Bu güzel bir şey. Analitik zeka geliştiriyor. Fakat çok düşünmek bizi anksiyetik hissettiriyor. Onun için bu yöntemi uyguladığınızda size faydalı gelecektir. Size hayatımdan birkaç tane örnek vermek istiyorum. Birincisi, benim lisede arkadaşım derece yaptı. İyi, en iyi tıp fakültelerinden birine gitti. Bizim arkadaşlığımız bitti. Şu an nerede bilmiyorum. Evlendi, onu biliyorum. Ve ben onunla birlikte arkadaşlığım bittiğinde tabii ki çok üzüldüm. Uzun sürede atlatamadım. Hep de düşündüm ve sonrasında arkadaşlığımızın tam olarak neden bittiğini anlamadığım bir dönemde şunu fark ettim. O daha iyi bir derecenin ve başarının ona mutluluk getireceğine inanırken ben böyle olmadığını daha erken yaşta fark etmiştim. Ona bir gün arayıp dedim ki ben Leyla'dan sonranın başkanlığını alıyorum 3. sınıfta. Ve bana ne tepki verdi biliyor musunuz? Nasıl yetiştireceksin ya, ne bileyim sen bilirsin, gerek var mı, çok yoğun falan derken ben de yo bizim okulda herkes yapıyor ben de yaparım dediğimde bana dedi ki herhalde sizin okul rahat. Yok bizde şu kadar çalışılıyor, şöyle oluyor. Tabii bizim okul yani daha zor doğal olarak falan diyor, hani böyle iyi bir okul olduğu için. Ve sonrasında ben öyle dediğinde doğrudur cevabı verdim ve üstelemedim. Ardından benim böyle arkadaşlarımla güzel toplu bir kutlama yaptığım bir fotoğrafıma arkadaşıma iyi baksınlar, ne güzel seni başkalarıyla görüyorum, çok mutlu, çok huzurlu cümlesinin mesajını aldım ondan. Ve sonra şunu fark ettim. Hiç tasvip etmediğim, insanlara üstten bakan, kendini mükemmel zanneden, diğer etraftaki herkesi eleştiren bir erkekle beraberdi. Onunla da beraberliğini devam ettirdi. Ne adam akıllı bir arkadaş edindiler, ne bir çevre edindiler, ne bir ortam edindiler. İki guguk kuşu beraber bir şekilde o onu eyledi, o onu eyledi, bu yolu bitirdiler. Ve sonra ben şunu fark ettim. O iyi bir derecenin ve iyi bir okulun ona sosyallik, mutluluk, huzur, iyi bir hayat getireceğine inandı. Ben elimdeki imkanları en iyi şekilde kullanmayı anladım. İkimizin arasındaki fark bu oldu. Ve sonra etrafımda da daima bunu gördüm. Nereye giderseniz gidin, güzelleştirmek sizin elinizde. Nereye giderseniz gidin, kendinizi geliştirmek sizin elinizde. Yine başka bir örnek vereceğim. Dün benim şu an Almanya'da yüksek lisans yapan bir arkadaşımla konuştum. Eskişehir'den mezun. İTÜ, işte ODTÜ, Boğaziçi, Bilkent falan değil bu arada. Ve Almanya'da yüksek lisans yapıyor. Ve kendini geliştirmeye çok müsait birisi. Telefonu bizim halledemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Yeter ki sağlığımız yerinde olsun diye kapattık hatta biz. Onunla birlikte konuşurken dedi ki Mukaddes, ben Türkiye'de işte kendimi şöyle yeterli, böyle iyi, şunu bunu görüyordum. Ve sonra buraya geldim, 3 kız kalıyoruz beraber dedi. Ve işte diğer kızlardan örnek verdi ve onların kendini ne kadar çok geliştirdiğinden, tek bir birey olarak aslında ne kadar çok sosyal aktivite kazandıklarından, kendilerini bireysel olarak ne kadar çok geliştirdiğinden bahsetti. Oysa biz çok ders çalışmayı başarı olarak zannediyormuşuz dedi. Ona o kadar hak verdim ki sonuna kadar haklıydı.
Mesela ben diğer hekim arkadaşlarıma sorayım, birçoğuna. Biz yeteri kadar kitap okuyabiliyor muyuz? Bizim öyle bir vaktimiz var mı? Ya da diğer insanlar kadar gezip görüyor muyuz çoğumuz? Ya da diğer insanlar kadar mekan gezip yeni tatlar tadıyor muyuz? Ya da diğer insanlar kadar çok film, dizi izleyebiliyor muyuz? Bunu görebiliyor muyuz? Diğer insanlar kadar ailemizle çok vakit geçirebiliyor muyuz? Diğer insanlar kadar sevdiğimizle goy goy yapabiliyor muyuz? Diğer insanlar kadar sadece yatıp eğlenebiliyor muyuz? Diğer insanlar kadar zihnimizi boşaltıp yazabiliyor muyuz? Diğer insanlar kadar çok podcast dinleyebiliyor muyuz? Diğer insanlar kadar yogaya, spora bunlara gidebiliyor muyuz? Bunlara vakit ayırabiliyor muyuz? Ben size sorayım. Ben hekim olduğum için onlara soruyorum. Siz bir başkasına da sorabilirsiniz. Mutluluk, huzur, sağlık deyince aklınıza iyi bir derece yapmak gelebilir. Belki benim hayatımı mükemmel olarak görebilirsiniz. Fakat bu hayatı elde etmek için o kadar çok çabalıyorum ki inanın bana bilemezsiniz. Gerçekten bunun için çok çaba sarf ediyorum ve terapiden sonra şunu fark ettim. Ben neden şu anki Mukaddes olarak çok ders çalışıyorum, epey ders çalışıyorum ve bir şeyi halledemiyorum, bir türlü düzen oturtamıyorum dedim. Çünkü bir gün bir saat çalışıyorsam bir gün 5 saat çalışıyorum. 2 gün hiç çalışmıyorsam bir gün 3 saat çalışıyorum dedim. Ve sonra şunu fark ettim. Artık yetişkinim. Artık kocaman bir birey oldum. 5-6 yıl önceki Mukaddes'i besleyen şey beni beslemiyor, sizi de beslemeyecek. Üniversitenin ortasında, ileriki yaşlarında artık bunlar sizi beslememeye başlayacak. Şunlar besleyecek. Ne kadar huzurluyum. Diğer aktivitelerden ne kadar tad alıyorum. Sizi bu beslemeye başlayacak. Beni de diğer aktiviteler daha çok beslemeye başladığı için ders çalışmaya eskisi kadar zaman ayıramıyorum. Şu an sizin hayatınız da eminim öyleydi. Tek odağınız ders çalışmaktı. Tek odağınız sınavdı. Ve size hak veriyorum. Nasıl hak veriyorsun? Sabahtan beri başka şeyler konuşuyorsun diyeceksiniz. Evet, hak veriyorum. Çünkü gerçekten mutlak olarak başarmayı isteyen insanların motivasyonu, disiplini ön planda gelmelidir. Yeri gelince sosyallikten soyutlanacaksınız, yeri gelince kendinizi kapatacaksınız. Fakat bunları yapmak demek akıl sağlığını kaybetmek demek değildir. Ben beden sağlığımı kaybettim dostlar. Ben hep zayıf bir insandım. 77-78 kilo oldum. Değer mi değmez. Zayıfladım mı? Evet. Zayıfladım. Peki zayıflamak için o kadar çok sarf ettiğim çaba, insanların bana bakması, giden sağlığım, yükselen karaciğer enzim değerlerim değer miydi? Bence hiçbir şey sağlığımızı kaybetmeye değmezdi. Daha iyi bir rutin oluşturulamaz mıydı? Bence oluşturulurdu. Fakat öyle bir algıya girmiştim ki sınav için her şeyden vazgeçtim. Fakat şu anki Mukaddes olsaydım yine aynı şeyi yapabilirdim ve her şeyden bence vazgeçmezdim, biliyor musunuz? Mevzunun çok değil verimli çalışmak olduğunu ilerleyen yaşlarda daha iyi anladım. Nasıl anladım? Tıp fakültesinde herkes 10 saat çalışırken, 5 saat çalışırken ben 2 saatte de geçebilirken, insanlar günü gününe çalışırken son 2 hafta komiteleri verirken o algım tamamen değişmişti ve 60 puanla da geçilebildiğini görmüştüm. Belki de 80 puanla geçen de vardı. Fakat eninde sonunda huzurun, sağlığın, mutluluğun, başarının ve güzelliğin anahtarının bu yollardan geçmediğini aslında fark ettim. Geç fark ettim, yıpranıp fark ettim. Siz geç fark etmeyin, yıpranıp fark etmeyin diye söylüyorum.
Gideceğiniz şehirler belki bambaşka olacak. Belki çok iyi bir derece yaptınız, istediğiniz yerdesiniz, belki çok kötü yaptınız, belki bambaşka yollar olacak. Bilmiyorum nerede olduğunuzu fakat alternatif yollar olduğunu bilin isterim. O kadar çok örnek verebilirim ki size. Gittiğiniz yerde açık bulmak o kadar önemli ki. En basiti, Malatya'dan olanlar bilir. Depremden sonra ne kafeler ne mekanlar açılmış. Öncesinde bu kadar yoktu. Ya da ben Turhal'a ilk geldiğimde döndüm dedim ki ya sermayesi olan yok mu? Bir take away kahve alınabileceği bir mekan açılsın şuraya. Paraya para demez insanlar dedim. Ne oldu? Gerçekten paraya para demediler. Ya da başka böyle etkinlikler falan, yeni workshop çalışmalarıyla falan gerçekten güzel gruplarla sosyalleşmeye gittiğiniz alanlar oluyor. Güzel kazançlar sağlanıyor. Gittiğiniz yerlerde huzurla bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yeni dallar, yeni yerler, yeni alanlar açılıyor. Bu ülkenin iyi bir kuaföre, iyi bir terziye, iyi bir hekime, iyi bir öğretmene, iyi bir pilates eğitmenine, iyi bir masa sandalye yapana, iyi bir mobilyacısına, iyi bir sütçüsüne, yoğurtçusuna da ihtiyacı var. Onun için ben size bu videomda ya arkadaşlar bakın YKS'de şunu yapın, şöyle çalışın. Ya şöyle mi oldu, üzülme, hadi bak mezuna bırak, o go girl, dershaneye yazıl, özel ders ver gibi bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü artık büyüdüm ve işin böyle olmadığının ben de farkındayım. Sizin yaşınızda, sizin yerinizde olsaydım ne yapardım? Aynı dereceyi mi yaptım? Ben yine tıp fakültesi yazardım. Daha düşük bir derece mi yaptım? Mezuna kalsam mı diye düşünürdüm. Mezuna kaldım, yapabilir miyim, çalışabilir miyim? Ona bakardım. Daha daha düşük bir şey yaptım. Elimdeki alternatif ne? Ben o zamanki Mukaddes olarak ne istiyordum ona bakardım. Daha daha kötüsünü yaptım. Ben bunu yapıyorum, bu yolda kendimi nasıl geliştiririm diye bakardım. Daha daha da düşüğünü yaptım. Ya benim kapasitem mi bu? Daha iyisini mi yapabiliyorum? Yanlış bir çalışma şekli mi var? Beni bu hayatta neler bekliyor diye bakardım. Belki daha daha düşüğünü yaptıysam döner geçmişe bakardım. Ya ben tam olarak kimdim? Neydim? Hangi okulda okudum? Ve bu hayattan ne bekliyorum derdim. Bizlerde şöyle bir algı da oluşuyor. Merdiven 10 basamak. Birinci basamaktan durup 10. basamağa gitmeyi bekliyoruz. Ve belki de biz eksi 10. basamaktayken 10. basamaktaki insana bakıp ben de bunu yapmak istiyorum diyoruz. Belki de hiçbir zaman öyle bir basamağa çıkamayacağız. Eksi 3'e, eksi 5'e, 1'e, 0'a çıkacağız. Ve 10. basamaktaki insanların yerinde olamayacağımızı kabul edeceğiz. Ben şu an canı gönülden şunu söylemek istiyorum. Gerçekten isteyen birisi, gerçekten çalışan, başarmak isteyen birisi her şeyi yapabilir. Evet yapabilir. Fakat evet ben kapasitenin de, emeklerin de, maddi getirilerinde ve geçmişteki başarıların da önemli olduğunu düşünüyorum. Bir insanın temelinin olması çok kıymetli. Fakat benim yine yanlış olduğum, yanlış bulduğum bir algım vardı. Size onu anlatmak isterim.
2020 yılında Etkin Kampüs'te Foça'ya Summer Meetup'a gitmiştim. Ve başaramadığım, beceremediğim bir şey vardı benim. Dil bilmek, dil konuşmak. Ve oradaki insanların fluent bir şekilde İngilizce konuştuğunu gördüğümde ya bak görüyor musun ben şöyle derece yapmışım, böyle yapmışım, şu insanlara bak ben ya görüyor musun benim kapasitem yerinde bunu yapamam mı demiştim. Ve benim İngilizce öğretmeni bir arkadaşım dedi ki inan yalnız değilsin. Senin gibi insanlar, başarı anksiyetesi olan insanların birçoğu bir başkasına bakıp şöyle bir kıyas yaparak dönüp diyor ki yahu benim neyim eksik? Ben bak şu kadar matematik yapmışım, şu kadar fizik yapmışım, takır takır biyolojileri çözmüşüm, bunu mu yapamayacağım diyor. Ama başarı çok farklıdır. Sosyal başarı farklı, matematik başarısı farklı, dil başarısı farklı. Hepsi çok farklı. Şu an içerik üretiyorum, öyle değil mi? Belki çok iyi bir influencer olacaksınız. Belki çok iyi bir manken olacaksınız. Belki çok iyi bir makyöz olacaksınız. Hiç bilemezsiniz. Aynı zamanda yazarım ve etrafımda inanın bana gerçekten bu nasıl yazar olmuş diyeceği birçok insana bakıyorum, kitapları yok satıyor. Çünkü günümüz Türkiye'sine uygun yazıyorlar. Benim hiç tasvip etmediğim şekilde yazıyor ama ekmeğini oradan çıkarıyor. Belki çok iyi paralar kazanıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve onlara baktığımda vay canına demek böyle de bir yol varmış diyebiliyorum kendim. O sebeple dostlar şu an tam olarak nereye gideceğinizi bilmiyorum ama size bir abla tavsiyesi olarak şunu söyleyebilirim. Gittiğiniz yerde güzelleştirmek, kendinizi geliştirmek sizin elinizde. Bana geçenlerde bir takipçim yazdı. Dedi ki abla benim hiç etrafımda kongreye giden, Erasmus'a gideyim diyen, kitap okuyan, şunu yapan, bunu yapan arkadaşım yok. Ben ne yapmalıyım işte bak şöyleyim, şanssızım falan. Sen yap dedim. Durdu böyle bir an. Sen yapacaksın dedim. Sen yapacaksın güzel dostum. Etrafındakiler belki hiç yapmayacaklar. Belki bomboş olacaklar. Belki hiç kendilerini geliştirmeyecekler. Sosyal medya bunun için var zaten. Sosyal medyadan o yeterli olanları takip edeceksin. Belki yurt dışı fırsatı kovalayacaksın. Belki çok okuyacaksın. Belki yeni diller öğreneceksin. Belki yeni yollar bulacaksın. Yeni stajlar bulacaksın. Hiç bilmiyorum. Ama eğer etrafın buna müsait olmayacaksa bile gideceğin yerde kendini geliştirmek senin elinde. Gittiğin yer nere olursa olsun, bölümün nere olursa olsun fırsatları kovalamayı unutma. KPSS yolunda da mutlu olabilirsin, özel sektörde de olabilirsin. Belki yurt dışına gidip mutlu olacaksın, belki ev hanımı, ev adamı, ev erkeği olacaksın. Hiçbirini inan bilmiyorum. Hepsi bir seçenek. Bizim ülkece şunu anlamamız gerekiyor. Bir sürü farklı yol vardır, alternatif yollar vardır, tek bir doğru yoktur. Sen de kendince şunu bilmelisin. Tek bir doğru yok. Elimdeki seçenekler bunlar. Artık geçmişi değiştiremem. Şu an ne yapacağım ona bakmam lazım demelisin ve diyeceksin. Şu an ağlayabilirsin. Bolca kahkaha atabilirsin.
Bu duyguları yaşamak normal. Eğer bu duyguları yaşamıyorsan zaten anormal. Bizler istiyoruz ki hayatta bir şeyler yolunda gitmesin ama biz hep pozitif kalalım. Böyle bir hayat yok. Seni çok iyi anlıyorum. Bu duyguları atlattıktan sonra belki bu videoyu izledin, belki sıcağı sıcağına izledin bilmiyorum. Ama ben editleyip AYT sonrası yüklemeye çalışacağım bu videoyu. Belki çok ileride bu videoyu izledin, belki sene ortasında izledin, yine bilmiyorum. Ama ne olursa olsun biricik olduğunu unutma. Ve bu hayatta önemli olanın iyi bir insan olmak, ahlaklı, erdemli, edepli bir insan olmak olduğunu da lütfen unutma. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere. İyilikle kal.